Merhaba sevgili Burcum Başaklar ve yükselen Başaklar. Evet efendim. Çok korkunç bir tutulma atlattık. 21 Eylül'de atlattık. Geçen ayı hatırlıyorsanız, geçen ay doğum günüm olduğunu söylemiştim, 21 Eylül. Valla gerçekten ben atladım yani. Atladım. Çok çok sevdiğim, çok çok yakınım. Sağlık sorunlarıyla ben o günden beri hastanedeyim. <laughs> Fakat niye gülüyorum? Neden gülüyorum? Şunu çok iyi biliyordum ki sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Plüto Mars karesi vardı ve Plüto Mars kareleri kriz yaratır. Tam tutulma anında Plüto Mars karesi vardı ve Plüto Mars karesi kriz demektir. Ve ameliyatları anlatır, kesilmeleri, biçilmeleri, kazaları anlatır. <clears throat> Tam 24 Eylül'de de Mars Plüto karesi tam açılıydı. Annem 24 Eylül'de bir ameliyat oldu. Tam gününde. Şimdi bu krizle gelen bir şifa. Neden? Aslında başka bir ameliyata girecekti. Başka bir şey keşfettiler. O ameliyata girecekti. Ben o ameliyat ayın 22'sinde falan olur diye düşünüyordum. Her şeyi ona göre hazırladık. Son 2 gün önce dediler ki ama bir de bu hanımefendinin kalp problemi varmış dediler. Ve hemen aldılar. Bypass oldu. Sonra da diğer ameliyatını olacak. Kuvvetle muhtemelde Ekim'in 24'üne kadar bu olay bitmiş olacak. Şunu söylemek istiyorum. Evet, çok büyük kriz oldu. Ama neyi öğrendik? Eğer biz bu krizle kalbini öğrenmeseydik, diğer ameliyata girseydi masada kalırdı annem. Normalde başka hastanelerde öyle olabilirdi ama çalıştığımız hastane ve doktorlar sağ olsunlar çok ince elediler ve gerçekten çok büyük bir şeyi keşfettiler ve annemin yeniden doğmasına yol açtılar. Çok teşekkür ederim hepsine. Şimdi tüm bunlarla beraber benim için büyük bir kriz demekti bu. Bir sayfa kapandı hayatımda. Annemle olan güç savaşı sayfam kapandı. Yeni bir sayfam açıldı. Ve bu bir krizle oldu. Fakat inanır mısınız, o kadar çok destek aldık ki bu krizde doktorlardan, hastaneden. Yani atlatılabilecek en güzel şekilde atlattık inşallah. Anladınız mı demek istediğimi? Ve annemin hayrına olan bir olay oldu. Artık gerçek sağlığına kavuşmuş olacak ikinci ameliyatından sonra da. Anladınız mı?
Tam doğum günümdeydi ve ben oraları bütün hep hastanelerde geçirdim. Krizli bir şeyin geleceğini biliyordum. Tabii bu benim için geleceğe bakmak, kendi yuvamla ilgili, ailemle ilgili bütün bu konuları tekrar elden geçirmek, gözden geçirmek, her şeyi tekrar gözden geçirmek, hayatıma tekrar bakmak ve yeni bir Sevim olarak hayata adım atmakla ilgili bir konu oldu. Çok ciddi anlamda içsel olarak. İçseli bırakın, dışsal yaşadıklarımız şeyler yeterli. Anladınız mı? Yani ben bunları her zaman size söylediğim gibi neyle atlatıyorum? Her şerde bir hayır vardır mutlaka. Eğer bir şey gerçekleşiyorsa benim hayrımadır bu. Ne olduğunu anlamam ve orada da soğukkanlı bir şekilde ilerlemem. Peki <clears throat> ben bunu nasıl yönettim bir astrolog olarak? Burada hiç kriz çıkmadı. Hiçbir şey. Şansımız nasıl bir yaver gider, nasıl bir yaver gider. Her şey tıkır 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 olması gerektiği gibi kolaylıkla oldu ve hiç mücadele etmedim. Annem Kraliçe Elizabeth gibi ameliyata girdi. Kraliçe Elizabeth gibi ameliyattan çıktı. Şimdi dolayısıyla artık şunu anlamak gerekiyor. Hayatla kavga etmeyi, olanla kavga etmeyi bırakıp olanı kabul ettiğimizde sakinliğimizi koruyabiliyoruz. Ve işte akışta dediğimiz şey bu. Bu niye benim başıma geldi, bu niye annemin başına geldi, vah annem, vah, vah, vallahi arkadaşlarım benden çok üzüldüler. Hiç üzülmedim. Çözülmeyecek dert bir tek ölümdür. O da olacaksa eğer öyle olacaktır. Ne yaptık? Bunu bir matematik problemi, hayatta bir sorun olarak kabul edip bunu en doğru ne şekilde çözebiliriz'i oturdum, ele aldım, değerlendirdim. Tıkır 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 anneme de moral motivasyon vererek, ağlayarak, bah başımıza neler geldi, bu da mı gelecekti başımıza diyerek değil. Bu da bana bir şey anlatıyor. Ne anlatıyor? Bunu nasıl çözerim? Nasıl içinden hep beraber geçeriz? Ve sonucu hepimizin hayrına oluru düşünerek hareket ettim. Hiç stres olmadık. Annem de biz olmadığımız için olmadı. Her şeyi rahatlıkla atlatabildik. Evet, işte akış buna deniyor. Önünüze ne geldiyse onu en güzel şartlarda, size en uygun koşullarda yaşamayı bileceğiz. Her şey insanlar için çünkü.
Anladınız mı? Siz başaklarında ve yükselen başaklarında, hayatlarında belli alanlarda belli krizler gelmiştir. Tabii yaşlarımız itibariyle, genel harita yapılarımız itibariyle herkesin annesinin başına gelecek değil bu. Onu öyle düşünmeyin. Ama hayatınızda eminim ki bir devreyi kapatma, yeni bir devreyi başlatma adına bir kriz yaşamışsınızdır. Eğer yaşamadıysanız 21 Ekim 4 gün önce 4 gün sonrasını da bu anlamda değerlendirmekte fayda var. Çünkü tutulmalar bir sonraki ayın 4 gün önce 4 gün sonrasına da sirayet ediyor sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Hadi gelin bakalım bu ay başka neler bizi bekliyor. Bir devir kapattık. Onun son kapatma şeyleri bu ayda onun etkilerini göreceğiz. Şimdi ayın 6'sında Merkür'ün bir akrep yolculuğu var. Ve bu 6'sında girer girmez Plüto'yla da zorlu bir açı içerisinde Merkür. Bu işle ilgili veya kardeş veya akrabalarla ilgili bir stresli konuşma, bir iletişim veya işte zorlu bazı süreçleri anlatacak. Bunlar ama Merkür olduğu için bunu daha çok iletişim bağlamında düşünüyorum. Tabii bu arada kendi sağlığımıza da çok dikkat etmemiz gerektiğini söylemem gerekiyor sevgili Başaklar. Çünkü Plüto da bu alana girdiği için bizim sağlık evimizde ve Merkür'le de karesi ayın 6'sı 7'si kendi sağlığımıza da dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor. Ayın 7'sinde bir dolunay, Koç burcunda olan bir dolunay var. 14 derece Koç'ta bu dolunay. Bu dolunay parayla ilgili bir konuda başkalarıyla anlaşmaya varmak, karar vermek ve bunun çözülmesiyle ilgili bir süreci anlatıyor. Bu eşin parası olabilir, ailenin parası olabilir, annenin parası olabilir, babanın parası olabilir. Bununla ilgili bir anlaşma, bir karar alma sürecini anlatıyor. Ayın 13'ünde Venüs Terazi burcuna geçtiğinde sonuçta bir oh diyeceğiz. Para mı harcıyoruz? Nereden geliyor bilmiyorum. Ama daha keyifli olduğumuz, para belki kazanacağımız veya maddi anlamda destek alacağımız bir süreci başlatmış oluyor. Ayın 20'sinde Merkür ve Mars'ın bir birleşmesi var. Bu biraz lafımızın, sözümüzün yakınları, akrabaları veya kardeşleri, bunları biraz kırabileceğini, üzebileceğini, yorabileceğini anlatıyor. Kısa ama biraz zorlu yolculuklardan bahsediyor burada ayın İşte kaçında, 20'sinde. Ayın 21'inde bir yeni ay var. Terazi burcunda olan bir yeni ay bu. Bu bizim bir gelir kapısının açılması anlamına geliyor. Ayın 22'sinde Neptün dost burcumuz ama karşıt burcumuz Balık'tan ki yolculuğuna geri dönecek. Şimdi bu geri dönüşle beraber ikili ilişkiler, iş ortaklıkları konusunda 3 ay tekrar bir sınanma, eski fırsatlarla karşılaşma, eski ilişkilerin tekrar gelmesi söz konusu olabilir. Burada bir ilişkiyi bitirmek istiyorsak onun tekrar gündeme gelmesi, bitiremediysek veya başlamak istiyorsak onun tekrar gündeme gelmesi, başlatması anlamına gelir 21 Ekim'in deki Neptün'ün balığa geçişi. Ocak 26'ya kadar, 2026 Ocak 26'ya kadar Neptün burada 26 Ocak'ta tekrar Koç burcuna geçerek 14 yıllık sürecini orada devam ettirecek. Sonrasında Güneş Akrep burcuna girecek sevgili Başaklar. Akrep bizim dost burcumuz. Güneşin buraya girmesi yine kardeş ve kardeş kadar yakın akrabalarla olan ilişkilerin yoğunlaşması anlamına gelecek. Ve bunlarla özellikle konuşma anlamında, iletişim anlamında biraz dikkatli olmamız gerektiğini söyleyebilirim sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Genel olarak Ay'a baktığımızda Jüpiter'in yengeç yolculuğu bu süreçte bütün bir ay boyunca dostlarımızdan çok destek alacağımızı ifade ediyor bize. Öncelikle onu söyleyebilirim. Maddi konularda bile destek alabileceğimizi başkalarından bize ifade ediyor. İşle ve sosyal statünün değişmesiyle ilgili, hatta sosyal çevremizi değiştirmekle ilgili bazı aksiyonlar da hayrımıza yine olacak. İyi anlamda bahsediyorum. Yani henüz tam olarak bir şeye oturmadık sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Yani artık tamam bundan sonra hayatım şu kariyerde gidecek veya şurada gidecek diyemiyoruz.
Tamamen şu Plüton'un burada yavaş yavaş oturuyor. Süreci biraz 2028'e kadar devam ettirebilir. Onu söyleyeyim. Yavaş yavaş ama bütün çevremizin değişeceğini söyleyebilirim. Hepimiz için keyifli, güzel bir ay olsun. Yeni hayatımıza hoş bulduk. Sevgiyle kalın.